Efendim merhabalar. Bugün de her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünya gündeminden önemli haber başlıklarını ve verileri sizler için değerlendireceğim ve tabii ki bunların hem piyasalara hem de ekonomiye yansımalarını konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugünün iki flash gelişmesi vardı ve her ikisi de trend topik oldu elbette Twitter'da. Birisi asgari ücret görüşmeleri, biliyorsunuz hem işverenler hem de işçi temsilcileri orada bulunuyor diye biliyorduk ama işveren temsilcileri orada ama işçi temsilcileri uykuda ya da orada gibi görünüyorlar ya da bilinçli olarak oradalar. Neden bunu söylüyorum? Biraz sonra sizlerle ayrıntılı bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Yine gündeme bomba gibi düşen bir başka konu %25'lik zamma rağmen ÖTV indirimi diye haber yapılması Türk medyası tarafından. Türk medyasını bir kez daha gönülden alkışlıyorum arkadaşlar. Haber tarihine geçmiş durumdalar. İnanılır gibi değil. %25'lik bir ÖTV zammı var ama bizim medya %11'lik indirim var diye verdi. Bunu da yine ayrıntısını konuşacağız. Bu arada rakamlara bakalım. Dolar da epey düştü. 13.83 seviyesindeydi. 13.79 seviyesine kadar geri çekildi arkadaşlar. Korkunç bir satış baskısı var. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Dolar düşmeye devam edecek. 13.76'ya kadar gerileyebilir arkadaşlar. Aman ha, dikkatli olun. İnanılır gibi değil arkadaşlar. İnanın şoktayım. Böyle bir habercilik anlayışı, böyle bir mantık, böyle bir bakış açısı, böyle bir temsil gücü dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Almanya, İngiltere, Fransa, Amerika cümleten bizi kıskanıyorlar. Evet, cümleten bizi kıskanıyorlar ve bundan sonraki süreçte de bizi kıskanmaya devam edecekler arkadaşlar. İsterseniz şu asgari ücret görüşmelerinden biraz bahsedeyim size. Asgari ücret görüşmelerinde bir bomba düştü piyasaya. Bomba şuydu arkadaşlar. TİSK yani Türkiye İşveren Sendikası Konfederasyonu demiş ki 3100 lira teklif veririz kardeşim biz. Daha fazla yukarıya çıkamayız. Türk İş'te yani işçiyi temsil eden sendika, konfederasyon adı neyse yani bizim temsilcimiz olan kurumda demiş ki yo 3100 liraya hayatta okey demeyiz, 3900 liranın altına gelmeyiz kardeşim. 3900 tavan fiyat, başlangıç fiyatı. Anlayın ki 3500-3600 liralara fit olacağız biz. Yani 3500-3600 civarında bir asgari ücret hem de Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ballandıra ballandıra açıklanacak. Şöyle diyecek. Bakın işveren sendikası 3100 liralık teklif vermesine rağmen biz 3500 lirayı vatandaşlarımıza uygun gördük. Güle güle harcayın kardeşim. O medya bugün ÖTV haberini yapan medyada muhteşem zam diye manşetler atacak, başlıklar atacak. Televizyon kanallarında büyük büyük uzmanlar bunu yorumlayacaklar. Öbür taraftan tabii ki Türkiye'nin gerçekleri. Nedir o gerçekler? Biraz da ondan bahsedelim isterseniz. 3900 liranın üzerine çıkmış, 4000 liranın sınırına dayanmış bir açlık sınırımız var. Evet, 4000 lira sınırına dayanmış bir açlık sınırımız var. Kurdaki bu yükselmeye yapılan 7 zamlarla birlikte büyük ihtimalle bizim açlık sınırımız bir ay sonra 4200-4300 liralara çoktan gelmiş olacak. Bize uygun görülen asgari ücret yani 3500-3600 lira civarındaki asgari ücrette Açlık sınırının çoktan altında kalmış olacak. Zaten altında, daha da çok altında ezilecek. Önümüzdeki aylarda gelecek zamlarla birlikte artık asgari ücretle bırakın geçinmeyi, yaşamak bile imkansız hale gelecek. Onun için zaten Twitter'da korkunç bir tepki yağmuru geldi ve bunun sonrasında çok enteresan bir gelişme oldu arkadaşlar. Türkiye İşveren Konfederasyonu'ndan açıklama geldi. Evet, Türkiye İşveren Sendikası Konfederasyonu dedi ki hayır kardeşim, biz 3100 liralık bir teklifle gelmedik. Evet, bir makas sunduk ortaya ama asla ve asla çalışanlarımızın, işçilerimizin enflasyonun altında ezilmesinin yanında değiliz. Buna taraftar değiliz dedi. Düşünsenize, Türkiye'nin işveren sendikası bu açıklamayı yapıyor. Büyük bir sorumluluk hissediyor ya da büyük bir utanç hissediyor ve açıklamayı yapmak zorunda kalıyor. Türk İş tarafında ne oldu? İşçiyi temsil eden sendika nasıl bir açıklama yaptı sorusunun cevabı hiç. Gıkları bile çıkmadı arkadaşlar. Oralı bile olmadılar. Demek ki 3900 liralık teklifi gerçekten vermişler ve şimdi de duymamazlıktan geliyorlar. Ya 3900 daha neyinize yetmiyor kardeşim? Buradan bir kez daha teklifte bulunuyorum arkadaşlar. Türk İş'in yönetim kurulu üyeleri, Türk İş Başkanı tüm gelirlerinden feragat etsin ve 3900 liralık asgari ücretle bir ay geçinsin bakalım nasıl oluyormuş. Kazın ayağını o zaman görelim. Ya da bir teklifim daha var. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bakanlara, bakanlardan milletvekillerine kadar herkese 3900 liralık maaşı verin bakalım. Bir ay geçinsinler nasıl oluyormuş. Ama çocuklarını okutacaklar, kiralarını ödeyecekler, yol, su giderlerinin hepsini karşılayacaklar. Yani bütün ihtiyaçlarını karşılayacaklar ve 3900 lirayla paşalar gibi geçinecekler. Bakalım nasıl oluyormuş, biraz da bunu biz görelim. Türkiye'de açlık sınırı ortada, yoksulluk sınırı ortada, 15 bin liraları zorlayan bir yoksulluk sınırından bahsediyoruz. 3900 liralık teklifle geliyor. Türkiye'deki işçileri temsil eden sendika Türk İş. Hatırlıyor musunuz? Bakana efendim tamam fazla da uzatmayalım diyen Türk İş Başkanı'ndan bahsediyoruz. Aslında işverenin yanında olan işçi temsilcisinden bahsediyoruz. Garip bir tablo değil mi? İlginç bir tablo. Tabii şaşırmamak lazım. Niye şaşırmamak lazım diyorum ya. Türkiye'de öyle bir basın, öyle bir medya var ki zam haberini indirim olarak lanse edebiliyor. Bunu indirim haberi olarak piyasaya sunabiliyor. İnsanların önüne koyabiliyor. Vatandaşın gözünün içine baka baka salak yerine koyabiliyor arkadaşlar. Ahmak yerine koyabiliyor arkadaşlar. Diyor ki sen salaksın ey Türk vatandaşı. Senin kafan hiç çalışmaz. Sen hiçbir şeyden anlamazsın. Biz senin gözünün içine baka baka seni rahatlıkla kandırabiliriz. Bakış açıları bu. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Başka bir anlama gelmez. %25 oranında ÖTV zammı yapılıyor. Bizim Türk medyası bunu şöyle lanse ediyor.
%36.1'lik bir yeniden değerleme vardı ama Sayın Cumhurbaşkanımız inisiyatifini kullandı. %11.1'lik indirim yaptı. ÖTV zammından hiç bahsetmiyor. 4'te 1 oranında zam yapmışsınız kardeşim. 100 lira alırken 125 lira alacaksınız ama bunu indirim olarak lanse ediyorsunuz. Üstelik vatandaş bu kadar zor durumdayken, büyük bir sıkıntının altında ezilirken ve her geçen gün biraz daha yoksullaşırken, zenginle fakir arasındaki makas açılırken, gelir dağılımı iyice bozulmuşken, asgari ücrette 3900 liraları konuşurken, düşünsenize asgari ücret 3900 lira, Türkiye'deki en ucuz aracın fiyatı 200 bin liranın üzerinde. O da en dandikleri, en düşük sınıflar arkadaşlar. Eğer ki ortalama bir araç almaya kalkarsanız 400 bin, 500 bin, 600 bin lira bandında geziyor. Siz insanlarınıza 3900 liralık asgari ücreti uygun görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi latte bile tepki veriyor. Latte bile diyor ki yok daha neler canım, o kadar da değildir. Peki dünyada tablo ne? Amerika'da 1.9 trilyon dolarlık bir sosyal paket üzerinde çalışılıyor. Sağlık giderleri konusunda vatandaşa yardım etmek için, gençlere para musluklarını açabilmek için vesaire vesaire vesaire. Ülkenin daha refah bir düzeye bu hastalıktan sonra geçebilmesi için 1.9 trilyon dolarlık sosyal paket üzerine çalışılıyor. Bu arada bu sosyal paketten önce neredeyse 6 trilyon dolar zaten Amerika tarafından vatandaşlarına bila bedel dağıtıldı. Geri alınmamak üzere dağıtıldı. Bizimkiler ne yaptı? Pandemi döneminde bizimkiler ne yaptı? Hiçbir şey arkadaşlar. Esnafa kira yardım veriyoruz dediler. 300-500 liralarla kandırmaya çalıştılar. Vatandaşa da IBAN numarası verdiler. Alın bu IBAN numarasını, buraya para yatırın, biz de garip kurabaya buradan dağıtalım dediler. Hani diyorlar ya, kısa çalışma ödeneğiyle çalışmasa da onlara para vermeye devam ettik. O ödeneklerin tamamı da arkadaşlar işsizlik fonundan karşılandı. Yani devletin cebinden kuruş çıkmadı. İşsizlik fonunun giderlerini kim karşılıyor? Tabii ki işçi arkadaşlar. Yani senin benim maaşımızdan kesilenler işsizlik fonuna aktarılıyordu. Yarın öbür gün işsiz kalırsanız bir sıkıntı olmasın diye, ama normal zaman için konuşuyoruz. Yani böyle bir pandemi döneminde hiçbir ülke, hiçbir ekonomi aslında işsizlik fonu gibi önemli fonları patlatmadı bizim dışımızda. Ya da hiçbir ülkede IBAN numarası verilmedi. Hadi halkımıza yardım edelim diye. Yazıktır, günahtır, ayıptır, gaddarlıktır, zulümdür. Başka bir açıklaması yoktur bunların ya. Düşünsenize, asgari ücrette işçiyi temsil eden adam diyor ki 3900 verin bize yeter. Ha 3900 veremeyecek misiniz? 3500'e okeyiz. Tamam canım. Bu arada işveren sendikası utancından çıkıp diyor ki 3100 lira teklifini biz vermedik. Aman ha bizi kurban etmeyin, gözünüzün yağını yiyeyim diyor. Adamlar utancından çıkıp açıklama yapmak zorunda kaldı. Türk İş'in gıkı bile çıkmadı. Gıkı. 3900 lira, 3500 liraya okey ha? Siz açlık sınırından haberdar değil misiniz? Son olarak sizin açıkladığınız rapor bile, açlık sınırı raporu bile şu anda teklif ettiğinizden çok daha fazla. Neye göre bu teklifleri veriyorsunuz anlamak mümkün değil arkadaşlar. Bakın sizlerle çok enteresan bir şey daha paylaşacağım. Hani bu kardeşiniz çıkıp bas bas bağırıyor ya. Bu TÜİK'in açıkladığı rakamlar doğru değil diyoruz ya. ENAG'ın rakamları çok daha gerçekçi diyoruz ya. Sonra da kötü adam ilan ediliyoruz ya. Ülkenin müteahhitlerinden açıklama geldi. Bugün Türkiye'deki müteahhitleri temsil eden İnşaat Müteahhitleri Konfederasyonu Başkanı Tahir Tellioğlu yaptı bu açıklamayı. İyi dinleyelim, iyi izleyelim. Diyor ki kendileri, kamu müteahhitlerinin sözleşmeleri gerçek enflasyon rakamlarıyla güncellenmeli. Bir kez daha söylüyorum. Kamu müteahhitlerinin sözleşmeleri gerçek enflasyon rakamlarıyla güncellenmeli. Maalesef TÜİK rakamları gerçek enflasyonu yansıtmıyor. Ve diyor, ekliyor. Eğer ki gerçek enflasyona göre zam yapmazsanız 40 binden fazla müteahhit batacak kardeşim diyor. Peki 40 binden fazla müteahhit batacak da 80 milyon insanımız, 85 milyon insanımız hatta asgari ücretin altında eziliyor, her gün batıyor. Ekmek alamaz, simit alamaz, çay alamaz hale gelmiş durumda. İnsanlara muhtaç bir pozisyonda ama muhtaç olduğu insanlar da muhtaç pozisyonda. Yani nüfusun neredeyse tamamı muhtaç hale gelmiş durumda. Onlara niye hiç bakmıyorsunuz? Yani bizim müteahhit batmasın diye onlara gerçek enflasyon oranında artışlar yapacaksınız. O babalar zengin olmaya devam edecek. Onlar Mercedes'lere, BMW'lere, Porsche'lara, Land Rover'lara, Range Rover'lara binmeye devam edecek. Ama benim işçim otobüse bile binemeyip işine yürüyerek gidecek. Öyle mi? Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. AB'deki en önemli isimlerden birisi biliyorsunuz bu koltuk tartışmasında da gündeme gelmişti. Von der Leyen. Diyor ki hızla artan enerji fiyatlarından endişe duyuyoruz. Demek ki bütün dünyada enflasyon yükselmeye devam edecek ve yükselen enflasyon nedeniyle ülkeler, özellikle gelişmiş ülkeler faizleri arttırmak zorunda kalacak. Faizlerin arttırılması büyük bir yokluk, büyük bir sıkıntı anlamına geliyor. Özellikle gelişmekte olan ülkeler için. Size şu kadarını söyleyeyim arkadaşlar. Gözümüzün içine baka baka bizi batırıyorlar. Ne dünyadaki ne Türkiye'deki gelişmelere dikkate alıyorlar ne de vatandaşı dikkate alıyorlar. Bakın göreceksiniz bu müteahhitlere gerçek enflasyon üzerinden zamlar yapılacak. Konu işçiye geldiği zaman kuruş zam yapılmayacak. Yapılan zam yapılıyormuş gibi gösterilecek. Çok daha ötesini söyleyeyim arkadaşlar size.
Çok daha kritik bir mesele. Yapılan zamlar indirim gibi gösterilecek. Gösteriliyor. Daha ne kadar ileriye gidebilirler sorusunun en net cevaplarından birisi bu değil mi? %25 ÖTV zammı geliyor. %11 indirim gibi lanse etmeye çalışıyor bizim habercilerimiz. Enflasyon yükseldiği için bütün merkez bankaları faizlerini yükseltiyorlar. Bizim Merkez Bankamız hala faizleri indireceğiz diyor. Barclays diye dünyanın en önemli bankalarından birisi, muhtemelen içeriden de bilgi almış olabilir. Merkez Bankası 300 baz puan daha faiz indirimi yapacak diyor. Dolar 20 liraları çok yakın bir zamanda zorlayacak arkadaşlar. Doların yükselmesi ne yazık ki ithalata bağlı bir ülke olduğumuz için hepimizi yoksulluk olarak etkilemeye devam edecek. Gelirlerimiz düşecek, giderlerimiz artacak. Bugün dolar 13.83'ten 13.79'a geldiği zaman dolar düştü gördünüz mü diye manşetler atan bir medyamız var arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Dolar düşmeyecek. Doların bu koşullarda düşmesi mümkün değil arkadaşlar. Dolar yükselmeye devam edecek çünkü zihniyette en ufak bir değişiklik yok. Hiç kimse, bu ülkeyi yöneten hiç kimse vatandaşın ayağa kalkması için uğraşmıyor. Türkiye ekonomisinin reel bir şekilde büyümesi, güçlenmesi için uğraşmıyor. Çiftçiyi, sanayiciyi, üreticiyi, KOBİ'yi düşünen hiç kimse yok. Yapılan uygulamalar bunu bize çok net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Türkiye'nin dış borcu artıyor. Türkiye'nin bütçedeki kara deliği artıyor. Türkiye'nin ödemeler dengesi bozuluyor. Türkiye'deki bütün dengeler bozuluyor ve buna rağmen doların düşeceğini iddia eden, bütün her şeyin süt limanı olacağını iddia eden birileri var. Arkadaşlar çok üzgünüm ama Türkiye'nin bu koşullarda ayağa kalkması bir yana uçurumdan aşağıya doğru savrulmaması mümkün değil. Bu gerçekle yüzleşmek zorundayız arkadaşlar. Ve o nedenle doların da bu seviyelerde kalması mümkün değil. Dolar şu anda taban yapıyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Çünkü birileri şunu diyor. 14'ü geçirtmeyecekler. Aynı kişiler 10'u geçirtmeyecek diyordu. Aynı kişiler 11'i geçirmeyecekler diyordu. Aynı kişiler 13'ü geçmez diyordu. Bakın size çok net söylüyorum. 14 önemli bir nokta değil. Öyle psikolojik bir nokta falan da değil. 14'ün geçilmesi demek doların 15'e çok hızlı adımlarla koşması demek. Ama çok daha tehlikeli olan bir şeyden bahsediyoruz. Dünyada faizler agresif bir şekilde arttırılırsa ve Türkiye'deki bu saçma sapan uygulamalar devam ederse arkadaşlar dövizde bundan sonraki süreçte yükseliş olmayacak. Dolarda, dövizde kırılmalar görmeye başlayacağız. Bakın 15 liralar, 20 liralar bile komik kalmaya başlayacak. Sizlere öyle söyleyeyim. Döviz daha kırılma yaşamadı. Dolar, euro, sterlin daha kırılma yaşamadı.
Kırıldığı gün biz esas şoku yaşayacağız. Bir sabah uyandığımızda bir bakacağız, eyvah dolar 30 lira olmuş. Yine aynı sabah bir bakacağız araba fiyatları 2'ye katlamış, ev fiyatları 3'e katlamış, ekmek fiyatları 5'e katlamış. Problem bu zaten arkadaşlar. Bu saatten sonra doların 1 lira 1 lira yükselmesinin çok büyük bir önemi yok. Zaten olacak. Ama esas büyük tehdit dolar, yani dövizin kırılması ve bu kırılma için her türlü ortam yaratılmaya devam ediliyor arkadaşlar. Yabancıların Türkiye'ye gram güveni yok. Yabancı merkez bankalarının Türkiye'ye gram güveni yok. Katar'ı bile zorla ikna ettik swap sürecini uzatsın diye, parasını geri istemesin diye. Kore ile yaptığımız swap anlaşmasının parası 5 aydır gelmiyor. Niye? Niye? Niye biz gelişmiş ülkelerin hiçbiriyle bir swap anlaşması yapamıyoruz? Hadi gelişmiş ülkeleri geçtim. Dolar basan, doları neredeyse bedavaya getiren Amerika bile bize kuruş dolar vermiyor. Neden? Arkadaşlar neden CDS'imiz 500'ün üzerinde? Neden kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'nin kredi notunu patır patır düşürüyorlar? Bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman zaten Türkiye ekonomisinin nasıl büyük bir çıkmazda olduğunu ve Türkiye ekonomi yönetimine, daha doğrusu Türkiye yönetimine hem içeride hem dışarıda nasıl büyük bir güvensizlik olduğunu net bir şekilde görüyorsunuz. Bunu gördüğünüz an zaten bu doların yükselmeme ihtimali diye bir şey yok arkadaşlar. Bunlar iyi günlerimiz. Bakın altını çizerek söylüyorum. Bunlar iyi günlerimiz. Çok daha sinir bozucu ve çok daha sıkıntılı günler hepimizi bekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Yeni videoda tekrar birlikte olacağız. Görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Sizlere çok daha hızlı bir şekilde ulaşıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka dostlarınızla paylaşın. Katıl butonuna basarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Ve beni hem Instagram hem de Twitter'dan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın dostlar.